Şimdi çok sevinçliyiz tabii ki. Halkımız da burada günlerdir, bugün dördüncü gün, günlerdir burada demokrasi nöbeti tutuyoruz. Mitingler, yap, mitingler yaptık, genel merkez yöneticilerimiz geldi, milletvekillerimiz geldi. Mücadelemiz devam etti ve sonunda güzel bir haber aldık. Ee, Sayın Tutdere memleketine dönecek. Bu memleketin evladı, bu memleketin çocuğu kaldığı yerden yine sonuna kadar bütün azmiyle, gayretiyle çalışmaya devam edecek. Zaten bu başarının, bu azmin çekememezliğiydi. Ama halkın büyük desteği, gerçeklerin ortada oluşu, şeffaf yönetim, halkçı belediyecilik, gördüğünüz gibi e, çiğ yemedik, karnımız ağrısın dedik, haklı da çıktık. Sayın Tutdere gelecek memleketine ve tekrardan kaldığı yerden e, büyük bir azimle çalışmaya devam edecek. Çok sevinçliyiz tabii ki.
Siz de il başkanısınız. E, genel olarak e, haberi alınca e, vatandaşların tepkisi nasıl oldu?
E, şöyle diyeyim, ben kendimi söyleyeyim. Hatta ke, e, tüm hemşehrilerim de fark etti. Göğsümde oturmuş bir tuğla vardı e, günlerdir. Şimdi kendimi daha rahatlamış hissediyorum. E, ama niye buruk bir sevinç? E, İmamoğlu'muz mahpus damında. Zeydan başkanımızla ilgili hala kararı bekliyoruz. Birçok belediye başkanımız e, sağlık koşullarından dolayı dahi olsa serbest bırakılmıyor. Hala hukuksuz yargılamalar devam ediyor. E, yani buruk bir sevinç diyelim. Yani bu e, mücadeleyi bırakmak anlamına gelmiyor. İşte bakın Zeydan abi, ağabeyimizden, başkanımızdan haber bekliyoruz şimdi de. E, ama kendi memleketim adına hemşehrilerim çok sevinçli. E, başkanlarına kavuşacaklar ve en önemlisi Adıyaman halkı, benim fukara hemşehrilerim, halkımız e, bu hizmetleri almaya devam edecek. En önemlisi de bu benim için. E, sizlerin emeğine sağlık. E, basın emekçilerimiz de bir gün bizi yalnız bırakmadı bu dört gündür. E, onlara da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Suçsuzdur. Bu bile bile bir iftiradır. Adamı atıyorlar. Adam zaten bu Adıyaman için her yerde dinleniyor. Bir ayağı Ankara'da, bir ayağı Sakarya'da. Evin yüzünü görmemiş. Çocuklarla, çocuklarla bir, bir saat rahat oturmamış. Yani bu adam e, ne diyeyim başkanım, ne diyeyim?
Mutlu musunuz? Haber alınca sevinç.
Mutluyuz. Allah'a çok şükür olsun ki adamı bıraktılar. Çünkü adam suçsuzdur. Adam çocuğu iki yaşında beri biliyoruz. Köyümüz bir, okulumuz bir, her şeyimiz bir. Adam suçsuz olduğunu yani imanım dinine kadar inanıyorum ki sağlamdır. Hiçbir şeysi yoktur.
Ee, ilk günden beri biz başkanımıza güveniyoruz. Çünkü hak, hukuk, adaletin savunucusu bir insan kolay kolay suç işleyeceğine inanmadık. Halk olarak inanmıyoruz. Adıyaman halkı olarak buna da biz inanmıyoruz. Yüzde elli bir oy almış bir belediye başkanının suçsuz yere tutuklanması, elinden evinden alınması e, bizi derinden üzdü. Biz ilk gün başkanımızın suçsuz olduğuna inanıyorduk. Adalet yerini bulacaktır, adalet yerini buldu. Adıyaman halkı hizmet bekliyor. Çünkü Adıyaman'ın gençliği umut bekliyor. Adıyaman'ın gençleri hizmet bekliyor. Yollarımız asfaltsızdır. Her taraf hizmetsizdir. Ama Abdurrahman Tutdere geldikten bu yana Adıyaman'a bir nefes geldi. Adıyaman'daki öğrencilerin geleceği için Abdurrahman Başkan gece gündüz mücadele ediyor. Bunu görmemezden gelmek doğal bir şey değildir. İnsan olarak, felsefi olarak biz başkanımızın yanındayız. Kendisine güveniyoruz. Türk adaletine güveniyoruz. Başkanımız susuzdur. Her zaman başkanımızın arkasındayız. Arkasında olmaya devam edeceğiz.
Efendim, bir Adıyamanlı olarak elbette Sayın Belediye Başkanımızın biz her zaman arkasındayız. Biz kendisinin bir hukukçu kimliğiyle zaten yanlış bir şey yapacağına, hukuk dışı bir şey yapacağına şahsen ben hiçbir zaman inanmadım. Bu konuda çeşitli basın bildirileri yayınladım. Sizin gibi medyamızla e, sohbetlerimiz oldu. Biz kendisine güveniyoruz. Çünkü Adıyaman halkı da ona güveniyor. E, biliyorsunuz altı Şubat'ta bir deprem yaşadık. Adıyaman derin yaraları var. Adıyaman'ın yaralarının bir an önce çözülmesi için Sayın Başkanımızın burada olması, Adıyaman halkının içinde olması zaruridir. Biz adaletin, ben bazen diyorum ki e, adaletin hani e, ayağı bir ayağı topal, günümüzde iki ayağı topal aslında. E, bu tür şeyler olmamalı aslında bizim ülkemizde. İnsanlar yargıya güvenmeli, yargı bağımsız ve tarafsız olmalı. Ee, bir gün işimiz düştüğü zaman, benim başıma bir iş, bir olay geldiği zaman ben bu ülkenin yargısına güvenmeliyim. Yani siyasi görüşümüz e, ne olursa olsun adalet hep hepimize eşit davranmalıdır. Hukuk hepimize eşit davranmalıdır. Demokrasi adına üzgün olsam da bugün başkanımızın serbest bırakılması bizi gerçekten e, mutlu etti.
Serbest bırakıldı. Bir Adıyamanlı olarak duygularınızı alabilir miyim?
Çok mutluyuz. Başkanımızın suçsuz olduğunu biliyorduk. Yaşasın adalet, yaşasın adalet, yaşasın adalet.